Çok zenginim ya ben. Aha. Neyse gidelim diye o kadar da zengin değilim. Benden çok zengin olan adamlar var. Ama ben yine zenginim. Bir dakika, orada yemek gördüm. Hem de iki tane. Yiyeceğim. Nom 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 nom. Zengin olsa da yiyeceğim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oh, bitir o artık, bitir o. Burada da var. Onu da yiyeceğim. Nom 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 nom. Ben de elde de var. Bitti. Bunu da yiyeceğim. Oh, oh. Karnım doldu. Bunu götüreceğim evime. Dakika. Bunu götürdüm. Bir dakika. Burada bunlar yok. Ben sevgilim. Nom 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 nom. Oh, bit artık, bit artık. Nom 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 nom. Bitti, bitti. Çok güzel. Artık gidebilirim evime falan. Burada birazcık yiyeceğim. Bir dakika, bunlar yemek. Nom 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 nom. Bunlar yemek. Nom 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 nom. Tabaklar bırakacağım hepsini. Oh, nom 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 nom. Çok güzel, çok güzel. Oh, nom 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 nom. Böyle bir şey mi olur? Çok güzel. Fakir gibi oldum. Nom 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 nom. Götürüyorum tabakları. İslamlarız biz. Oh, ben öyle. Neyse boş ver. Oh, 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 kendi kendime konuşuyorum ama yemeklere bak. Nom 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 nom. Fakir kimi yemek yiyorum. Bu ne? Oo, doğuracağım artık, doğuracağım. Her yerde de yemek varmış. Oh, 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 oh. Yemekler kimin ki buraya koymuş? Şimdi beni bunu falan hapse atmasın. Tamamdır. Bunu da yesem bitir o. Bit, bit, bit. Bitti. Burada da varmış. Bunu görmedim de neyse. Nom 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 nom. Tamamdır. Ya benim. Bugün de <clears throat> polis abi, selam polis abi. Nasılsın? Burada çilemeden nerede? Sen çekil. Buradan düşsün. Sen ne dersen şimdi? Gidip kamera kartlarına bakıram. Kesin sen yemişsindir. Biliyorum seni. Öyle adamsın. Seni sevmiyorum hiç zaten. Gidip kamera kartına bakıram. Evet, kamera kartlarında o demiş tutuyor. Zaten sen hiç sevmezdim. Artık hapse giriyorum. Silahlarımı götüreceğim buradan. Kaçsan da seni bulurum. Bu silah en güzel silah. Buradan televizyonu da götüreyim. Bunu da götürsem tamamdır. Tamam. Gidebiliriz.
Şşt, içeri gel bakayım. Sen evet sen. Her limiti İsrail'i sen yemişsin. O limiti benimdi. Arkadaşlarımla ve benim. Hapise gireceksin. Gel buraya bakayım. Bizim her paramız onun için oldu. Oturdun değil mi? Bakayım senin adın ne? Benim adım Zengin. Demek ki zenginsin. Nerede açılmış bile. Tamamdır. Son adın Zengin. Zengin iş. Zengin iş. Tamam. Bunu yapmış. Tane ver. Sonra aile var mı? Var. Tamamdır. Şimdi buraya gel bakalım sen. Seninle bir şey konuşacağım. Evet, bir dakika. Tamamdır. Buraya koyacağım bu defterleri. Tamamdır. Kartlarını da öyle diyorsun. Hapse giriyorsun artık. Bana ne? Giriyorsan gir. Nasıl lan? Nasıl? Ben ne yaptım? Sadece metreni izledim. Bir de malum la. Sus gir içeri. Kapatırım. Ne yapıyorsan et. Hiç falan açamazsın zaten. Arkadaşlarıma diyeceğim. Bir tane sen vurayım. Zaten bu hapse. Aha. Tamam. Görüşürüz. Hadi kendine iyi bakma. Görüşürüz. Demek ki sen bizim limitlerimizi yemişsin. Kayıt falan gördüm. Oh. Bunu buralara koyarım. Tamamdır. Şimdi telefonum neredeydi benim? Cebimde olmalı. Evet, cebimde. Tamamdır. Kameracını aldım. Habercini. Alo haberci be. Yani dediğim gibi demedim hiçbir sen. Hapishanede gelin sizi hiçbir şey etmiyorum. Sadece bir adam. Hemencik bir olsunca bir kıskın polisim yoksa sen hapse atarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi polisçi. Neyse onun adında polis abimiz bizi çağırdı. Dedi ki hapse atılmış. Neyse bu kamerayı götüreyim. Gördüğünüz gibi götürdüm. Nasıl götürdüm bilmiyorum da. Neyse gidelim. Arkadaşlar bu adamı seçmeyin ismi. Gördüğünüz gibi sorun be. Neyse gidelim. İşte böyle adamız. Tamam gidelim arkadaşlar. Hadi gitmeyiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polis karakol burada. Hemen gördüğünüz gibi geldik. Burada adam var. Hapse sanmışlar. Bir buradan koyacağım polismen yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tren koyayım. Atom pis. Hellimetimi dedi. Hellimetimi dedi. Yerleki. Evet sonra Atom pis sonat. Lokra at zengin. Sonat zengin is. Neyse gidelim bakalım. Zenginmiş galiba bu. Ama hapse atılmış.
Bize polisçi o bir yalan söylemiş. Onu şikayet edeceğiz. Bende çekiç vardı. Çekiçten gittim. Hoho. Şimdi babacı falan da söyleyecek. Ve diyecek, şikayet edecek. Babacıya bakarım. Evet orada. Babacı şikayet et onu. Babacı şikayet et. Ben de ondan şikayet edeyim. Çok kötü bir o. 50 metremi çaldı. Bir de lira atır o. Çocuklarınızı sokulacaksınız. Bir adam da bundan şikayet etmiş. Evet gördüğünüz gibi. Evet size şikayet edeyim. Bu arada polisin şikayet. Neyse. Evet. Burada kızgın değil bu arada. Polis mi tabi? Yani sizin patronunuzdan şikayet edeyim. Adamlar yani bir dakika. Evet, adamlar hep bundan şikayet değil ki benim metremi çaldı, ciddi yere koydu bir de. Gördüğünüz gibi şikayetim atın. Hemen ama o metre bir sanmıştık. Hayır, yani her adam ondan şüpheli. Cenazeden hepsi değil o. Tamam Ceylon, biraz daha konuşsak güzel olacak. Biz bana inandır. Bizim Mehmet abi bana kıyafet verecek. Bir tane benim kıyafetlerim vardı. Mehmet abi bana kıyafetlerimi ver. Sağ Mehmet abi, işte benim. Saçımı değiştirsem ben yüzümü güzel edeceğim. Yüzüm böyle oldu. Gidelim hadi bakalım. Leon'a sakar yapacağım ve girecek hapse. Gördüm ki polise etti falan birazcık inandı da neyse. Gidelim. Hepinizden şikayet edeyim. Bu polisten şikayet edeyim. Arabamı çaldı bu polis. Eşeğimi çaldı, telefonumu çaldı. Yardım edin. <laughs> Gördüğünüz gibi seyirciler. Gördüğünüz gibi siz de. Lani gördünüz Lani. Neler oldu görmediniz. Sadece Lani neyse boş verin. Tamamdır. İşte nersem siz konuşamıyoruz galiba. Yok ben birazcık deli Lani'yim. Haberciyim. Bana deli derler. He tamam deli. Gidelim. Son bakalım. Ne yapıyorsun lan sen? Gerisi çağırıyor. Sus lan artık ben patron olacağım. Bir dakika burada adam yok neyse. Burada adam yok lan nasıl? Sus patron burada kalıyorum. Olamaz. Adam yok ne yapacağım? O nasıl kaçmış? Çıkartmışlar mı bilmiyorum. Galiba o benden şüpheli. Öncemiz neyse. <laughs> Ah. Ah ne oldu? Osman oldu böyle. Ah. Yer altın göremiyorum.
Şehirde sadece 0 bir insan kaldı, o da ben oldum. Sadece zengin var. Onu da öldüreceğim. Olamaz. Her insan öldürdü. Pikrat ölse bile sen vuracağım demek ki ben öleceğim. Al, al bakalım. Al, al. Al. Hep polisler ölmüş zaten, varlar mı bilmiyorum. Al bakalım al. Ha. Oh. Ah. Yeah. Artık yine insan oldum ben. Alın size para. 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 Al lan para. Bak para. Para. Ben artık gidip bir insanım. Limetimi çalan çalsın. Gidip kendim alırım. Arkadaşlar videom bu kadar. Diğer kombinim yani böyle hep kombinler istiyorum ama yeni kombinim oldu artık. Bu parkur videosu gelecek sabaha. İnsanlar bakarsınız fakir bu da gelecek. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Bye bye. Benden bu kadar. Görüşürüz.